İnci! Gecenin bu saatinde nereden geliyorsun?
Arkadaşlarla eğlendik biraz.
Hala o serseri herifle konuşuyor musun? Ne demek bu?
Kenan Bey mi yumurtladılar?
O ne biçim konuşma?
Hakkımda çok yanlış düşünüyorsunuz İnci Hanım. Ama Ercan'ın evli, kör bir karısı olduğunu bilseydiniz, böyle düşünmezdiniz.
Evli mi?
Evet, evli.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Arzu ederseniz, size gösterebilirim.
Gel, kaçırma bu fırsatı. Sabunun kralı burada. Bulaşık jelinin kralı da burada. 5 tane bulaşık jeli alana bir tane sabun bedava veriyoruz. Gel, kaçırma fırsatı vatandaş. Sen de güzelleş, güzelliğine güzellik kat. Bu sabunu al, güzel ol. Gel, kaçırma bu fırsatı. İşte bu elimde gördüğün sabun en kralından.
Haydi vatandaş gel! Gel, bak! Sabuna bak! Tele bak! Tellere bak, al bu sabunu!
Bir güzellik sabunu alabilir miyim? Fiyatı ne kadar?
İnci.
Fiyatı ne kadar dedim delikanlı.
50 lira.
Al. Bu aldığım sabun için. Üstüyle de kendine birkaç tane alırsın. Lazım olur. Şerefini yıkamak için.
İnci. Dur İnci. Yanılıyorsun. Seni hiçbir zaman aldatmak istemedim.
Utanmadan yalanlarına bir tane daha mı ekliyorsun?
Sana her şeyi anlatacaktım İnci.
Şimdi mi? Hadi git, bak müşterilerin seni bekliyor. Belki birkaç sabun daha satarsın.
Bak küçük hanım, biz fakir insanlar olabiliriz. Ama hayatımızı namusumuzla çalışarak kazanırız. Ayrıca insanın suratına para atacak kadar da terbiyesiz değiliz. İcap ederse karşımızdaki insanın seviyesine inmesini de biliriz.
Fabrikatör bey bugün nasıllar?
Aa, katır soruyor katır.
Anladın mı eşek oğlu eşek?
Cezam neyse razıyım abi.
Tokat fena değildi, tebrik ederim.
Ha?